Merhabalar, Tons of English kanalımdan Nilay Ertemur Bhatti ben. Bugün sizlere aslında sabahları örneğin kalktığımızda İngilizce ne gibi ifadeler, kavramlar kullanırız? Bunları biraz açıklayacağım. Şimdi ilk kalktığımızda işte I'm waking up, kalkıyorum, uyanıyorum. I'm getting up, işte yine yataktan kalkıyorum anlamı çıktı orada. İşte I am washing my face, işte tuvalete gidip yüzümüzü yıkadık. I'm brushing my teeth, işte dişlerimi fırçalıyorum. Ee, onun dışında I'm combing my hair, değil mi? Ee, saçımı taradım. I'm putting makeup on my face, işte yüzüme e, makyaj yapıyorum. Ee, burada hep ing işte e, nedir? E, present continuous tense'ı kullanıyorum size açıklamak adına. Hani şu anda yapıyorum anlamı çıksın diye. Ee, onun dışında e, ne yapıyoruz? I'm dressing up, üstümü giyiyorum. İşte e, nedir? E, ne deriz? En e, tabii ki doğal olarak good morning, günaydın. What a great day, ne güzel bir gün. İşte e, the weather seems to be really good today. İşte hava bugün çok güzel olacak gibi benziyor gibi bir anlam çıkıyor orada. E, işte sabahları başka insanlar ne gibi, e, işte örneğin evdesiniz hala, e, ailenizle konuşuyorsunuz. İşte what are your plans today? Bugünkü planların neler? E, what's your work schedule like today? Bugünkü iş planın nedir? E, did you do your homework last night? İşte annesi çocuğuna sorabilir. Dün ödevini bitir, ödevini yaptın mı? İşte e, onun dışında ne gibi başka konuşmalar geçebilir sabah? E, işte e, are you gonna go there and do that? İşte oraya gidecek misin? Bunu yapacak mısın? E, yani işte günü anlamaya, planlamaya, programlamaya çalışıyorsunuz. İşte yes, it's on my agenda. Evet, benim ajandamda, planlarım arasında. Or no, I'm too busy today. I can't do it today. İşte bugün çok yoğunum, onu bugün yapamam. İşte bunlar hep böyle sabahları daha günün başlangıcında konuşulacak, kullanılacak kelimeler aslında. İşte bir şeyleri ajandaya eklemek. Or no, let's actually talk about it another time. It's not good for today. İşte bugüne uygun değil, başka bir zaman konuşalım. <clears throat> Yani bu sabahları ister evde olsun ister iş yerinde sabahları daha çok hani kullanılacak kalıplar.
Bu şekilde size aslında e, sabahı anlatmak istedim. İşte hem ritüellerden tutalım hem konuşma, işi ya da günü planlama adına e, işte havadan bahsetmek. Ondan sonra çünkü e, sabahları daha az konuşur insanlar, daha çok şey yapar, güne hazırlanır. E, umarım siz de bazı notlar alırsınız ve kafanıza takılanları yine değişik videolarla ve açıklamalarla öğrenmeye çalışırsınız. Kolay gelsin, görüşürüz.